Merhaba örgü severler, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz waffle örgü modelini anlatmaya çalışacağım. Waffle yani Türkçe olarak da gofret anlamına gelen bu motifi bugün anlatmaya çalışacağım. Motifimiz hiç zor değil, oldukça kolay bir motif. Sadece trabzanlara batış yönünü değiştirerek şu kare kare görüntüyü vereceğiz. Şimdi bunu nasıl, kaç tane başlayacağımızı, nasıl başlayacağımızı bakın şimdi. Her bir motif şöyle göstereyim. Yani her bir kutucuk 1, 2, 3 trabzandan oluşuyor. Sonraki bakın 1, 2, 3. Demek ki biz 3 ve 3'ün katlarında zincir çekerek örgümüze, motifimize başlayabiliriz. Şimdi bu motifimizi battaniye yapabilirsiniz, yastık yapabilirsiniz, atkı tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz her yerde uygulayabilirsiniz.
Şimdi tığımızı, ipimizi elimize alalım ve başlayalım. Benim elimde 3 numara tığ var.
Orta kalınlıkta da bir koton tarzı ipim var. Bunun için ne demiştik? 3 ve 3'ün katları. Hemen şöyle 5 motif yapacak olsak 3 kere 5 15. 15 zincir çekelim ve başlayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zincirleri çekerken çok sıkı çekmeyin. Çünkü dönüp zincirlere batacağımız için zor olur. Artı örgünüz kasmaması için çok sıkı çekmeyin başlangıç zincirlerinizi. Daha sonra ilk trabzanı oluşturması için 3 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3. Bu hani demiştik ya bir tane 3 ve 3'ün katlarından bir fazlası. Bu bir fazlası kısmını oluşturacak şimdi. Hemen ipimizi doluyoruz. 3 zinciri atlıyorum. Dördüncüye bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen bir sonrakine tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan yani ipimi doluyorum. Bir kez doluyorum. Batıyorum. 1, 2, 3 defa da çekiyorum. Bu şekilde bu sırayı sonuna kadar tamamlayacağız. Hemen ben videoyu durduruyorum. Bunu tamamlayıp geliyorum.
Evet, 15 tane trabzanımızı yaptık. Şu kenardaki başlangıç zinciriyle beraber 16 ediyor. Hemen tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şuradaki ilk kafesleri yapmaya başlayacağız. Şimdi çevirdim. 3 zincir kısmımız şu. Şimdi şuradaki ilk direğimizi yapacağız. Hemen yine bir kez doluyorum. Şu birinciyi, bakın şunu atlıyorum. İkinciye bir adet üçlü trabzan yapıyorum. Ama nasıl batıyoruz? Bakın normal batmıyorum. İpimi doladım. Şöyle arkadan trabzanı direkt şuraya batmıyoruz. Buraya batmıyorum. Direkt trabzanın arkasından şu şekilde geçerek batıyorum. Bu biraz ona önde durmuş havası veriyor bu şekilde. Sonra doluyoruz tığımıza, ipimizi bir kez doluyoruz. Şuraya sıradaki trabzana, bakın bunu yaptık. Şimdi sırada hangisi var? Bu var. Buna bir tane şu normal her zamanki gibi tepesine batarak bir tane, bu defa burayı ikili trabzan yapıyorum. Yani üçlü de yapabilirsiniz. Ama ben buralar biraz daha fazla uzun olmasın diye burayı ikili, şu önleri üçlü trabzan olarak ilerleyeceğim. Siz de isterseniz öyle yapabilirsiniz. Tekrar doluyorum. Yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet. Bir tanesi ne yaptık şimdi? Bir tanesini önden battık. Diğer iki tane normal iki trabzan tepesine batarak iki tane ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi sıra geldi bir sonraki şu uzun direk kısmına. Onun için iki taneyi yapmıştık zaten. Sıradakine yine aynı şekilde şöyle trabzanın arkasından batarak bir adet 3 defa da çekerek trabzan yapıyorum. Doluyorum. Sıradakine yine tepesine batıyorum bu defa. Şurada içte kalan kısımdayız şu anda. Hemen buna bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine de tekrar ikili trabzan yapıyorum. Sıramız bu şekilde ilerleyecek. Evet, sırada ne var? Yine direk kısmı var. O zaman ne yapıyoruz? Önden batıyoruz. Evet. Kutumuzu yaptık. Bir sonrakinde yine iki tane arkada duran ikili trabzanları yapacağız.
Geldik. 2 tane yaptıktan sonra yine bir tane önden trabzan. Sırada 2 tane normal trabzan. Sırada ne var? 2 tane yaptık. Üçüncüyü şöyle şuradan batarak yapıyoruz ve sıra sonuna gelmiş olduk. Şimdi şu sonuncuyu 2 taneye normal ikili trabzan yapıyoruz. Şu zincire ve diğer son kalan trabzana birer kez batıyoruz. Evet, ikinci sıramızı yaptık. Örgünün ön yüzü burası. Şimdi tekrar 3 zincir çekip arka yüzüne geçiyoruz. 3 tane zincirimi çektim. Örgümüzü çevirdik. Şimdi burada artık modelin ilk sırasını yaptıktan sonra modelimizi kurmuş oluyoruz. Artık bize neyi nereden batacağımızı model kendisi söyleyecek zaten. Bakın şu direklerimiz, demek ki arkada da bu direği böyle uzun birbirine bağlı bir şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Bunlar da içte kalan, yani şuradaki görüntüde çukurda kalan kısımlar. Bunları da demek ki çukurda bırakmak için arkadan batacağız. Şimdi bir tane 3 zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Bakın şu içte kutucuğun içinde olan kısım olduğu için bunu bakın şuradan trabzanın şöyle arkasından batarak ipi alıyorum. Ve yine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi ipimizi doladık. Sırada ne var? Şurada önde baktığımızda düz duran direk var. O zaman ne yapacağız? Bu düz duran direğe öbür taraftaki gibi direğin böyle arkasından geçerek ilmeğimizi alacağız. Bu şekilde. Ve yine 3 defa da çektim. Hemen ipimi doluyorum. Burada arkada duran 2 tane. Bunları da yine şöyle yine trabzanların arkasından batarak 3 defa da çekiyorum. Bir sonrakine. Yani arka sırada 2 taneyi önde trabzan arkasına batıyorum. Bir taneyi de arkada trabzana batıyorum. Tekrar doladık. Sırada ne var? Yine dönüyorum, bakıyorum şu direk olan trabzanım var. Onun o şekilde devam etmesi için sürekli onu arkadan batarak tamamlıyorum. 3 defa geldik yine öne.
Yine trabzanın arkasından ipi aldım. Bakın şu şekilde tekrar tekrar gösteriyorum. 2 tane yaptım. Üçüncü de yine şuraya batıyorum. Uzun. Evet. Üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Hepsini 3 defa da çekiyorum bu sırada. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sadece 3 trabzanla modelimizi işliyor. İkisi arkada, biri önde duruyor. Evet, geldik sıra sonuna. Burada ne var? Burada da halen bir tane uzun giden direğimiz var. Bunu yine buradan alacağım. Tamam. Ve şuna son trabzanlara normal şöyle zincire direkt batarak yapıyorum. Burayı ikili trabzan yapıyorum ben. 1, 2, 3 zincir çektim ve geldik dördüncü sıramıza. Çeviriyorum. Yani birinci sıramız şu ilk sadece trabzan sıramız. Şu ikinci sıramız. O da üçüncü sıramız. Şimdi zaten modelimiz artık kuruldu. Bundan sonra şu ikinci ve üçüncü sıranın tekrarı olarak ilerleyecek örgümüz. Ama ben yine de şu iki sıra daha göstermek istiyorum. Şimdi geliyoruz yine 3 tane zincirimizi çektik, döndük. Şurada sırada ne var? Önde duran trabzanımız. Hemen ona şu şekilde arkadan batarak üçlü trabzan yaptım. İpimi doladım. Bakın şimdi şu çukurda duran iki tane trabzanımız var. Bu iki trabzanı ne yapıyordum ben? Şu bir önceki sırada yapmıştık. Şuradaki sırada batıyorum. İki defa da çekiyorum burayı. Bunları çok uzatmak istemiyorum. Bunları iki defa da çekiyorum. Yani ön sırada bu iki tane yaptığımız trabzanı iki defa da çekiyorum. Evet, tekrar ipimi doladım. Geldik yine düz gitmesi gereken bir direk. O zaman ne yapıyorum? Arkadan batıyorum. 3 defa da çekiyorum. Yine geldik, sırada ne var? İki tane ikili trabzan var. 2 defa çektim. Bir sonrakinde aynı şekilde yaptım. Hemen tekrar dikey çizgimiz. Bakın bunlar dikey çizgimiz. Şunlar da yatay çizgimiz.
Hemen çukurda kalan trabzanlar için 2 tane trabzanımı yaptım. Normal ikili trabzan yaptım. Geldik yine öndekine. 1, 2 tane yaptım. Doladım. Yine önden battım. Şimdi sıra sonuna geldim. Burada da yine 2 tane ikili trabzanımı yapıp sıramı tamamlıyorum. Bakın. Evet, bu sırayı da tamamladık. Hemen 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bakın şuradaki dikey çizgilerimiz, şuradakiler yatay çizgilerimiz. Şimdi bu arka sırada şu yatay çizgiyi oluşturacağız. Bu dikeyleri sürekli aynı şekilde takip ediyoruz. Sürekli örgü boyunca kaydırmadan ilerleteceğiz. Hemen 3 tane zincirimi çektim. Döndüm. Artık buradan sonrası daha kolay. Modelimiz kuruldu. Hangisini önden batacağız, hangisini arkadan batacağız belli. Hemen bir tane doluyorum. Şu birinciyi atlıyorum. Ve şunu bakın, bu önden baktığımız zaman bu ne duruyor? Çukurda duran bölüm. O zaman bunu ne yapıyorum? Bu şekilde batıyorum. Trabzanın arkasından batıyorum. Hemen buna üçlü trabzan yapıyorum. Doluyorum. Sonra geldik, bakın şurada önde dikey çizgimiz var. Bunu oluşturmak için, sırayı kaydırmayıp takip etmek için bunu da geliyorum şöyle şuradan o trabzana batıyorum. Yine arkasından batıyorum. Eğer trabzanların tepesine batarsak, yani şu noktalara batarsak çizgimiz oluşmaz. Bakın bir tane batmadan yapayım. Niçin tersten battığımızı bilesiniz diye. Bakın çizgi oluştu mu? Oluşmadı. Şimdi hemen onu söküyorum. Ne yapacağım? Geleceğim, şu şekilde batacağım. İkisine de aynı şekilde batarak çizgimiz oluştu. Bakın. Burada güzel buğday başağı görünümde bir çizgimiz oluştu. Hemen örgüyü artık biraz daha hızlandırarak devam ediyorum. Döndük. Önde düz ilerleyen direğe batıyorum. Üçlü trabzanı yapıyorum. Arkasıya gelince iki tane üçlü trabzanımı yapıyorum.
Evet. Şimdi yine arkadayız. Tersten battık. Yine direkt kısımdayız. Bu şekilde battık. Tekrar tekrar gösterdim hanımlar. Elimden geldiğince net bir şekilde anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olursanız beni memnun edersiniz. Abonelik ücretsiz hanımlar. Abone duyunca sanki bir gazete aboneliği gibi hissetmeyin. Aboneliğimiz ücretsiz. İsteyen herkes abone olabilir. Hem abone olursanız bildirimler gelir size. Yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Beğenileriniz de bizi memnun eder. Sonuncuya yine normal ikili trabzan yaparak batıyorum, gördünüz. Evet hanımlar, waffle modelimizin yapılışı bu şekilde. Bunu istediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar ilerletebilirsiniz. O artık sizin yapmak istediğiniz işe göre değişir. Evet, ben elimden geldiği kadar yine detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım herkese yardımcı olabilmişimdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.